Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün splix.io 2. bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Burada birinci olmaya çalışacağız. Yanında Hasan vardı, az önce gitti. Hemen oyuna başladık. Arkadaşlar oyunlardayız. Allah, neredeyiz? Başkalarından yemek yiyor. Çok büyük bir yer aldık. Ölmezsek iyi. Başlar başlamaz bu kadar yemek tehlikeliydi. Anam yukarı gel lan, dönemiyorsun. Bu kadar yemek de tehlikeliydi. Aha, pembeli benden geri alıyor. Ha, intikam. Yok lan, almış. Şerefsizlik yapıyor. <laughs> Oha, pembeli yok. Yes I do man. Man. Acaba ne yapıyor pembeli? Dur lan, arama. Boş ver. Biz yiyelim onu yavaştan yavaştan. Aha, bir tane daha var. Öldüreceğim onu. Yanımda doğdu. Nedeni bilmiyorum. Adam bizi öldürmesin de. Actions. Allah, ben ne yapıyorum? Heh, oyun bug'a girdi. Bir an. Yes. Uhu, abi çok büyüktü bu yalnız. Birileri benden almaya kalkabilir. Ondan dolayı oraya, o taraflara baksam iyi olacak. Umarım birileri benden yemiyordur. Yerse çok üzülürüm. Pembeliği yiyelim biz. Bizden yemesinler. Yeter. Aha, başka biri. Dur lan. Zor. Birinden kaçıyordu galiba. Arkadaşlar oyun Slither.io'ya benziyor. Yani bir solucan var. Ama kare yiyorsunuz bu sefer. Yani başkalarının yaptıklarını yaptıkları. Oha, benden geri almaya başlamıştır. Ben onu öldüreyim. Yok lan. Öldü galiba kendisi. Yes I do. Lan ben şimdi kimden yemek alacağım? Biri yiyor galiba beni. İçime doğdu, biri beni yiyor. Lan yemiyormuş galiba. Bakalım. Yiyor gibi de geliyor, yemiyor gibi de geliyor. Bakalım. Yemiyor. Tamam, çok iyiymiş. Ne, lan, ne? Başkalarından almak günahtır. Harap. Kaç. İmana geldim. Oğlum sen kimden yiyorsun lan? Sıçmak. Yes, double kill attım adam. Şu an bayağı bir puan topladım ama oyunda 10. bile 6309. Değişti az önce, tamam. Abi tam ortada doğmuş, onu fark ettim. Bir benden yiyor, içime doğdu. Bakacağım. Bir yandan giderken de yemek yiyorum ya. Oyun bug'a giriyor arkadaşlar. Çok kasıyor ya. Kasıyor, kasıyor.
Çok yaklaştım ama yemedim. O beni yemeye kalkarsa onu yerim. Bakayım yemeye kalkıyor mu? Ben kalkıyorum. İlk 4 bloktan bir şey olmaz değil mi kanka? Alsam bir şey olmaz. Yes I do. Aha adam beni gördü. Dalacak şimdi bana. Yiyecek. O adam öldü. Adam birinden kaçıyordu galiba. Yukarılarda beni biri yiyor mu bakayım? Yemeye cesaret edebilen yok. Oğlum. Aa varmış lan. Şerefsiz. Öleceksin. Ananızı satayım. Oyun bug'a girdi. Şerefsiz. Gel lan buraya. Yiyeceğim. Geri gel. Bunları da geri al. Adam benim ne kadarımı yemiş. Hayvan herif ya. Geri dön ya. Adamdan yiyeceğim biraz. Gel lan buraya. Allah belanı, öldüm. Tamam, bu çok tehlikeli bir işti zaten. Bunu bir daha yapmayalım. Hemen. Burası kim var mıydı acaba? Var mıydı? Dur. Şu video dursun. Siz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hiçbir şey yapmadım ama bilmeyerek oldu bu. Bana ne, ben büyüyeceğim. Allah'ım ne günahım. Gelmeyin. Kendime çarptım demin. Allah'ım. Tamam tamam tamam, çok abarttım. Bir kez yapacaktım bunu ama iki kez oldu, tamam. Devam ediyoruz. Ha, dümdüz dümdüz ilerliyoruz. Hasan sen mi geldin?
Ben geldim.
Evet arkadaşlar Hasan döndü.
İstersen ben alayım.
Aynen. Ha, hayır beni öldürme. Şerefsizlik yapma bak.
Çok iyi oynuyor musun?
Seni hapishaneye atarım. Çok iyi oynuyorum, anlatamam.
Aa, adam. Ne kadar?
Ama anlatamam.
Ben alayım mı?
Demin ilk kez video başlar başlamaz bir reklam var diye bekle dedim. Bir bak. Allah öldürme beni. Yeah, ölemedi.
Aslan. Senden yok. Koş koş koş.
Oğlum dönemiyorum lan, oyun bug'a girdi.
Tamam istersen biraz da ben alayım.
Ya. Al, al şunu al. Al.
Oğlum ben de.
Aa diction attık.
Abi görmeden vallahi dümdüz giderken adamı öldürdük.
<laughs> Çok kasıyor ya. Oo, alsana alsana.
Turuncudan yiyeceğim. Şunu bir birleştireyim. Turuncudan yiyeceğim.
Ben öyle şerefsizlikler yapıyorum arkadaşlar. Haram günahım olsun.
Haram haram
Haram yemek yiyorum.
haram kara yiyoruz.
Ay.
Birleşti mi? Abi yapma abi. Abi ya kaçtım.
Bu adamı alırsak var ya, bu adam çok iyi. Yaklaşık.
Kaç puan verir?
Bayağı bir verir.
Hadi gel lan.
Abi bizim aldı abi. Çok kasıyor arkadaşlar.
Zaten oğlum kaç kere üst üste kaybettim sen gelmeden. Bir bilsen. Ama bir ara çok büyüdüm.
Dur şu video bitsin biz gelelim.
Ya yine mi? Ruz biz.
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz ve tuş basmıyor gerçekten. Tuşla.
Basıyor lan. Tuşa çamur atıyor. Allah harbiden basmıyor.
Var şu anda bir dönebilsek var ya.
Abi bizi öldürecekler ama. Eminim.
Öldürler tabii de dönebilsek abi.
Ne ne ne.
Basmıyor.
Oo mis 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 mis.
Ha, biz şunu bitirip gelelim.
Gel diyorsun.
Evet.
Yine takıldı Allah kahretsin.
Yine evet arkadaşlar yine oldu.
Dakikasında durdurmuş. Ben.
Evet arkadaşlar ve yine oldu. Evet arkadaşlar.
Evet bu sefer madem baktı oyun dümdüz gideceğiz. Tabi oyun devam ederse o ayrı.
Bakalım devam ediyorum. Bayağı bir devam etti. Tamam iyi gibi. İyi gibi inşallah takmaz. Çok alınca herhalde oluyor öyle.
Çok alsın. Hadi çok al. O adamdan al birazcık arakla. Araklamasyon.
Son anda yetişecektim az daha ya.
Oyun baga girdi Allah kahretsin.
Yine mi?
Hasan YouTuber'lığı bıraktı Allah kahretmesin. Üzdü Hasan'ın bu olay. Ondan dolayı ben devam ediyorum. İşte karşınızda ben örümcek adam. Allah kendimi vuracağım ha. Baga girdi oyun ya. Sana vuracağım ki. Double double kill. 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 Neden böyle bir şarkı söyledim ben de bilmiyorum.
Sanki o kadar adam var.
Aa Hasan burada. Bırakmadı YouTuber'lığı. Yeah! Etrafı genişlettim.
Birinci.
Biraz genişleyelim.
Serkan var lan şeyde.
Neydi?
Serverda.
Ha.
Türk.
Arkadaşlar bilmem ne Heal. İsmi neydi oyun?
Bir tane oyun oynuyorum arkadaşlar. Onda serverda Türk. Genelde Türk olmuyor zaten.
Heal Raging Ramping miydi oyunun ismi? Nasıl lan?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bak çıkarken.
Bakalım.
Arkadaş da onu oynuyor. Gelmesini istiyorsanız like atın. Şöyle bir 100 milyon like yeter.
Arkadaşlar Clash Royale gelebilir büyük ihtimal. Çünkü BlueStacks'i indirdik yani. Ama
Clash of Clans da gelebilir.
Clash of Clans.
İsterseniz Downman, isterseniz mobil oyunlar, isterseniz Minecraft ve videoyu bitirsem iyi olacak artık, ölümle bitirin, bekleyin. Bug'a girdi oyun, Allah kahretmesin. Girmedi, tamam iyidir. Öleyim de bitireyim arkadaşlar videoyu diyeceğim. Hadi gel öldür beni. Gel. Ben öldürdüm.
Serkan benim önüme geçti.
Öldürün lan beni. <laughs> Oğlum ölmek istiyorum lan. Bırak oğlum bırak. ESC oğlum çıkmıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Aynen öldüm. Arkadaşlar görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Yorumlara yazın. Abone olmayı da asla unutmayın. Zaten video kendi kendine bitecek birazdan. Ben bitireyim.